Part ikiye hoş geldin. Banyomu yapıp saçlarımı kuruttum. Hafif bir cilt bakımı yaptım. Kahvemi hazırladım. Hatta şimdi olmuştur. Yavaştan dökeyim. Ve ojelerimi sürdüm. Oha, ne kadar kahve koymuşum. Kızlar, bu arada küçük bir tavsiye vermek istiyorum. Ojelerim böyle gözüküyor. Ben çok yoğun olduğum zamanlarda manikürü de atladığım için bu ojeyi kullanıyorum. Ne kadar böyle canlı, simli ama sağlıklı ve görünmez göründüğüne bakın. Yani hani görünmez ama var ve tırnaklarımı çok güzel gösteriyor. Bu Flormar'ın e, P L üç yüz yetmiş beş Veg Flower ojesi. Şöyle de göstereyim. Çok yoğun olduğunuz zamanlarda oraya sürtüldü, şu kenarından çıktı, düzeltilmesi lazım, tırnaklarım sağlıklı gözükmüyor, tırnaklarım kırıldı falan gibi dertleriniz varsa bu ojeyi sürüyorsunuz ve bana dua ediyorsunuz. Böyle gözükecek. Saat on bir buçuk ve şimdi başlıyorum. Saat nasıl on iki buçuk oldu asla anlamadım. Bir yandan derse bakıyorum, bir yandan çantamı hazırlıyorum, bir yandan geri kalan sınavların ders notlarını nasıl ayarlasam diye planlıyorum. Bir de size bahsettiğim Study With Me bir saatlik YouTube videomu saniyelere bölmek zorunda kaldım laptopumu aktarabilmek için. Çünkü telefonum çöktü, tamamen çöktü. Beni hiçbir uygulamaya sokmadı, hiçbir şekilde çalışmadı. Bunlarla uğraşırken gerçekten derslere odaklanmak çok zor. İçerik üretmeyi, video çekmeyi, hele de o Study With Me videosunu çekmeyi o kadar böyle içimden gelerek mutlu bir şekilde yaptım ki anlatamam ama bunun derslere odaklanmamda böyle bir bir şey olarak önüme gelmesi beni çok üzdü. Telefonumu falan değiştirmem lazım. Kesinlikle değiştirmem lazım. Ama <laughs> yani nasıl olacak bilmiyorum. Her şey çok pahalı şu an. İyisi bir göz maskesi yapmak. Telefon alamıyor olabilirim. Kamerada alamıyor olabilirim. Ama hala gözlerime bakım yapacak param var. Çok şükür. Oh wow. İşte şimdi hiç ara vermeden gerçekten ders çalışmanın zamanı. Saat iki oldu. Kısa bir mola. Sesimden bu sefer çalıştığım anlaşılıyordur bence. Ay gözümü şu kaşımdan alamıyorum. Ne yaptım ben bu kaşıma ya? Allah beni. Bana bir üşüme geldi. Bir de acıkmışım, biraz zeytin ekmek falan yedim. Saat şu anda iki buçuk. Aralıksız bir şekilde üç buçuğa kadar çalışmaya çalışacağım. Ben kaldım. Şaka da değil. Büte gireceğim. Daha study with me bütler var arkadaşlar. Saat üç buçuk. Bir saat uyuyup geleceğim. Saat beş buçuk. Günaydın. Saat yediyi çeyrek geçiyor. Bu saate kadar çalıştım, çalışmadım falan karışık. Yani büte gideceğim. Kesin gideceğim. O belli oldu zaten. Bana şans dileyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.